Hepinize selam arkadaşlar. Bugün soloda Kled versus Fiora yapacağız. Çok merak ettiğiniz bir matchup ama ben bu oyunda bronzda oynuyorum. Bronzdan çıkma serisi yapacağım. Bu muhtemelen bronzdan çıkma serisinin ilk maçı olacak. Bakalım. Size Fiora matchup'ını da anlatacağım.
Ne yapayım?
Daha önce Fiora matchup'ını çekmedim ama Fiora bildiğiniz gibi çok birebir de çok güçlü bir hero ama biz de bildiğiniz gibi Kled oynuyoruz yani.
Tekmem burnuna abayı yakmış. Şimdi yıldırım nikahı kıymazsak olmaz tabii.
Bu char'ı oynuyoruz. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, bizim takımdan birisi dedi ki Fiora ile Amumu preymiş.
Ya!
Ona göre oyna dediler. Tamam, hiç sıkıntı yok. Ben zaten Amumu'nun erken level'larda üstüme gelmesini istiyorum. iki v bir atabilecek güçteyim.
Zibidi şehirliler.
Fiora'ya karşı bile. Fiora'ya karşı oynarken arkadaşlar yapmanız gereken şey, eğer adam W'larını iyi kullanıyorsa siz de E'nizi iyi kullanacaksınız. Bunlar bana erken level'da gank mi geliyor? Evet. Muhtemelen sıçram gitti. Yo, sıçram da gitmedi.
Hop dedik hop. Heyecan yapma değil mi?
Aha, ben bunu kestim.
Ben böyle işin var ya.
W'm açıldı. ikide iki aldım.
İki de iki. Hop tam vaktinde.
ikide iki. <laughs> Ne yaptı bunlar? <laughs> Ya bronz taktiği mi bu? İlk kan alma taktiği mi?
Ya!
Yine adamları üst üste bindirdik. Adam teleportunu kullandı. Geldi ananı avradını. Gerçekten ananı avradını yani. De bu kadar minyon arasında bana girmesi hata. W'si olmadığı için rahat bir şekilde E'mi Q'mu kullanabiliyorum.
Örneğin misilleme saldırısını kendin istedin.
Güzelce hasarımı bıraktım. Bu çocuğu kule altı kesmek istiyorum çünkü bu farmı kaçırmasını istiyorum. Şu an kule altı yapabilecek güçteyim.
Her bir yerlerin acıyacak.
Geçmiş olsun Fiora. Arkadaşlar Kled böyle bozuk bir char. Şuraya totemimizi bırakalım.
Kıpraşma kızım.
Şuraya alalım. Adamın teleportu da kullandığı için şu an bayağı geri kaldı. Adam üç farm ve bir level. Şuraya ittirdikten sonra hemen base'imi koyacağım. Buradan bir tane blade alır mıyım? Biraz zorlayayım. Bence güzel bir parayla gidelim. Aa, ben bunu ama keserim şu an.
Bir daha gidersen seni kendi ellerimle mandal yaparım.
Yine kestik. <laughs> Sıçrası gitti bu sefer de. Arkadaşlar Fiora maçı ben şu an bronz olduğu için çok ciddi olarak e, bu adamı eziyorum falan demeyeceğim. Çünkü herif bronz. O yüzden sıkıntı yok. Şunu söyleyeceğim size. Fiora oynarken normal bir Fiora karşı, Fiora'nın karşısında oynarken base atalım.
Falçonla pekmezini akıtayım mı?
Base atarken de anlatayım bir yandan. Normal bir Fiora'nın karşısında oynarken yapmanız gereken şey şu. Q'nuzu attınız ya agacım. Q'nuzu attıktan sonra adam W'yu bekletiyor. W'yu beklettiği zaman size doğru atıyor. O küçük sürede E yeteneğinizi kullanarak dodge'lamanız lazım. Ya adamın arkasına geçeceksiniz ya da sağ sol yaparak bunu dodge'layacaksınız. Onun haricinde bir şey yok.
Beni bir daha ısırayım deme.
Lane'e gideyim, anlatmaya devam edeyim. Bu arada size şöyle küçük bir bilgi vereyim. E, Fiora late'de oynamasını bilen bir Fiora late'de Kled'in e, ağzını sıçar arkadaşlar.
Hoş geldin.
Öyle söyleyeyim size.
O minyonu alamadım, üzüldüm. Yani oynamasını bilen bir Fiora late'de her türlü Kled'i alıyor. Ee, bunları denendi, tescillendi. Yani late'de o Fiora'yı alamazsınız ama early'de Fiora'yı alabilirsiniz.
Davetiyesiz almıyorum kardeşim. Davetiye de vermiyorum, kafam rahat.
Koridoru burada tutacağım. Gelirse üstüne oynarım. Çünkü çok güçlüyüm. İtemlerim olsun, şeyim olsun. Ben bu çocuğa şey aldırmam bu arada. X P bile aldırmam. Hatta burada biriktirelim minyonlarımızı. Minyon iyice biriktikten sonra adamın kule altına yığalım. Sonra adamı kule altında kesip farmdan geri kalmasını sağlayalım. Daha doğrusu X P'den. Zaten farmdan geri kalıyor ama.
Seni geberene kadar katledeceğim.
Şöyle adamın olabildiğince üstüne oynayacağım. W'm gelince de bu adamın kule altında kesmeye gireceğim.
Seriye bağladı. Ya!
E, W'sunu kullandı. Şu an bu hiçbir şekilde bizden kaçamaz. Q'mu bekliyorum kesmek için.
Porsuklar gebermeni emrediyor.
Tamam, iki tane hasar yesek bir şey yok. üç, üç hit yedik. Hiç sıkıntı yok. Ama ben ikiye bir alırım bunları.
Sakin ol kızım, sakin.
Aa, Q'mu tutturabilseydim bayağı iyi olurdu. ikide ikimizi aldık yine arkadaşlar. Ama bu bize kötü bir pozisyonda girdi. Hem kuleden blade'imizi aldık hem adamları kestik. Bu bronz olduklarından dolayı kaynaklanıyor. Bu arada bronz ama bizim takım bayağı iyi oynuyor. Şu an herhangi bir plan yok maçta.
Bakıyorum, sen ecelle mi susadın?
Güzel bir maç denk geldi. Birazdan da Akali'ye almaya gideceğiz şurayı ittirdikten sonra. Ve bunu arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle yapın. Koridorunuzu ittirin. Ultiniz varsa mid'e doğru gidin. E, o çocuk bana geliyor olamaz. Çünkü gelirse keserim. Benim bitkinliğim de var. O çocuğa kule altı yaparız.
Bana sorarsan Noxus ovalarından güzeli yok.
W'su var mı acaba? Şu an benim için önemli olan o.
Soyulacak züppeler hariç.
Ha, W'sunu kullandı. Şurada bekliyoruz. Ölmezsem çok iyi. Öldüm be. Hiç sıkıntı yok. Adama bir dokuz yüz altın verdim. Yok, dokuz yüz, sekiz yüz altın verdim. Akali'ye bakayım, iki bir olmuş. Hiç sıkıntı yok. Ya gerek yoktu. Doğru söyledi ama orada ölmeyeceğimi düşündüm. O yüzden flash'ımı da atmadım. Flash'ımı atmamam bana pahalıya mal oldu. Ben kararmayı bitirdim ama lane'imize geldik. Fiora karşımızda. E, sıçramı boşu boşuna harcamayacağım. Şu an mesela adama sıçra E, Q yapıp rahatlıkla kesebilirim. Ki adam kötü oynadığı için W'sunu da tutturamayacak bize.
Bu topraklar benim.
Ya W'sunu tutturamaması, tutturamaması çok önemli değil de Q'mu yemeyecek ama yine de keserim. Ultim, ya ultim olmasına, olmamasına rağmen de keserim. Ama şu an bu çocuğu kesmemiz hiçbir şey ifade etmiyor. Bizim keseceğimiz zaman şu minyonları biriktireceğiz. Kendi minyonlarımızı. Kendi minyonlarımızı biriktirdiğimiz zaman adama dive gireceğiz.
Niye bana selam durmuyorlar? Selam durmaları lazım. Selam durun lan!
Bunun sebebi de şu. Eğer minyonları biriktirip adama dive girerseniz Adam o, o kadar fazla şey kaçıracak ki buradan. Anlatamam size. Mesela şu farmlar da şuraya biriksin aynen. Biriksin. Şu an farm alması önemli değil ama bu farmın büyük bir kısmını kaçıracak.
Huzur muzur bırakmadınız be.
W'm geldiğinde bu adam ölmüş olacak arkadaşlar.
Takımından biri katledildi.
Bir W'sunu kullansın.
Hamleni yap.
Güzel. W'sunu aldık. Q gelsin. Bu adamı girip keseceğiz. Ee, üç, iki, bir.
Daha yeni gelecek.
Durdurulamıyor.
Şuradan da çıkalım.
Buraya kadar.
Şuradan bir blade alalım.
Bir rakibi katledildi. Takımından biri katledildi.
Ultimiz gelmek üzere.
Buraya kadar.
Hmm, takım biraz kötü oynadı.
İki de iki.
Oo güzel güzel.
Toprak tatlı mıymış?
Kuleden bir blade almaya daha uğraşmayacağım. Amumu'yu botta gördüğüm için şu an cüretkar bir şekilde oynayabiliyorum.
Ne olmuş? Belki kavga çıkarmak istiyorsun.
Zaten kararmam olduğu için de can çalmam var. Can çalmam olduğu için de burayı rahatlıkla oynarım. Bitkinliğim var. E, Akali gelse de oynarım. Şuraya bir tane şey bıraktım.
Buralar benim. Her köşesini göreceğim.
Totem bıraktım. Şu an çok üstünüm. O yüzden burada oynuyorum. Yeteneklerimi kullanmayacağım dedim ama kullandım.
Hem silahlıyım hem de asabi.
Anında kullandım. Bu arada Akali'yi görebilirsiniz W'sundayken. Çünkü Q'muz ve E'miz.
Sakin ol kızım.
Bu arada ben buna kule altı yapar mıyım ya? Yok, kule altı yapmayayım. Şimdi W'sunu kullanacak, şey yapacak, bizi deli edecek. W'su yok daha gerçi ama.
Rezil utanmazlar.
Neyse, zaman kaybetti. Ben şuradan canımı bir toparlayayım. Muhtemelen swap attılar. Evet, swap attılar. Ben ultimi kullanmayacağım.
Ya.
Bu adamı kestikten sonra da ya keşke kullansaydım.
Atlı çıkar.
Keşke tutturabilseydim Q'mu.
Bir rakip katledildi.
Toprağıma bir daha girersen işim biter.
İki de iki.
Sıçram var. Ah be, ah be, ah be. Keşke sı- ya hep sıçramı kullanmamak istiyorum.
İntikam böyle bir şey.
Takımından biri katledildi.
Ama hep de böyle sıçramı kullanmadığım anlarda ölüyorum ya. Sıkıntı yok ama.
Da yalnızlık çekilmez.
Minyonlar daha gelmedi bana. O yüzden şurayı hızlı bir şekilde alacağım. İyice öne geçmek istiyorum bu adama karşı. Minyonlar geldi. Bir tane X P kaybettim.
Ha şunu bileydin.
Şunu kaybetmeyin.
Dövüş istiyorum tabii.
Güzel. Şu anda ben bu çocuğu keser miyim? E yeteneğim gelirse keserim. Çünkü Akali'de şöyle bir olayımız var. Ben adama E yeteneğimi tutturabilirsem adam W'sunun içinde gören, görünmez olamıyor. Ya da Q'mu tutturursam. Örnek A şekil diyecektim.
Benimle alay mı geçiyorsun?
Bu öldü bu arada.
Şimdi de
Tamam.
Alın ulan!
Girelim.
Oh!
Bir rakip katledildi.
Kaçak olduğunu biliyordum zaten.
Lan! Nasıl kaçtın ya? Neyse şurayı hızlıca ettirelim.
Buraya kadar.
O Akali'yi kesseydim çok güzel olacaktı ya. Shutdown da yokmuş gerçi ama. Neyse en azından kuleden yük alalım birazcık. Plate alalım, şey alalım. Çok güzel. Üstte de güzel öldürdüler. Buraya vurduktan sonra atıma bineceğim. Atıma bindiğimde güvendeyim.
Kule barikatları düştü düşecek.
Kafamda sansarlar cirit atıyor. Ya!
Beni Kled'de ilk defa izleyenler arka, izleyen arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Arkadaşlar Kled çok bozuk ve çok güçlü bir şar.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
O yüzden almanızı tavsiye ederim.
Yavaş git, kurbanlarımı ıskalıyorum.
Alıp böyle e, bronz elodan çıkabilirsiniz. Adam maviye gelecek muhtemelen. Mavide adamı basmak istiyorum yeteneklerini kullanırsa. Geldi.
Takımından biri katledildi.
Davranan hayatta
Bak E'mi kullanmıyorum. Kullandım. Hop.
Bir rakibi katledildi.
Yeter artık ya. Sıçramı kullanacağım. Hiç kullanmıyorum.
Kaba göz patlatmadan ücretli halim olmaz.
O nasıl bir...
Ya!
Bir tane daha vurursam ölecek.
Arkadaş o kadar tabela koyduk, gelmeyin dedik, hala buraya geliyor.
Bir rakibi katledildi.
Şunu da alalım çıkalım arkadaşlar. Adamları üst üste bindirdik. Gidelim Scar'lımıza binelim. Ultimiz elli saniye gelecek. O sırada base atalım. Ondan sonra mid'e gidelim. Biraz takılalım. Oyunu zaten şu andan itibaren kazandık. Ee, karşı takıma çok üstünlük kurduk. Yaptığımız hareketleri gördünüz.
Burası
Mid'e gidişimizi gördünüz. Akali'yi kesişimizi gördünüz. Bu saatten sonra oyun vermeyeceksiniz arkadaşlar. Bu saatten sonra oyun vermek yok. Alıyorsunuz soloya Kled'i. Hem soloyu alıyorsunuz, hem mid alıyorsunuz, hem botu alıyorsunuz. Bu maçta botu gösteremedim.
Nereye gittin?
Botu nasıl öne geçirmeye gösteremedim. Ama onu da başka bir videomda göstereceğim.
Önce hepsini katledeceğiz.
Bir önceki maçta botu öne geçirmeyi gösterecektim.
Sonra da nereden geldiklerini söyleyeceğiz.
Botu çok öne geçirdim. Kendimi çok öne geçirdim. Ama şöyle bir olay oldu. Çok güzel öldü. Ah be, yanlış yere dodge'ladım. Şöyle bir olay oldu. Maç ya bayağı kötülerdi. Bot çok kötüydü. Onların kastıkları hiçbir anlam ifade etmiyordu. E yeteneğimi bekliyorum. Çok güzel.
Bir rakip katledildi.
Bana beğendin mi?
Sen de çek beni. Seni alırım.
Almıyor. Şimdi şiddet uygulayacağız ve sapıtacağız.
Buraya gelirse ölür. Oraya gelmemiş. Buradan hızlı bir şekilde çıkmamız lazım. Bu arada Q'nuzla şöyle küçük duvarlardan geçebiliyorsunuz. Gördünüz mesela. Ee, bitkinliğim var. Ben çocukla oynarım.
Dediğim gibi arkadaşlar Fiora ile de bu şekilde oynayabilirsiniz. Şu an bana gelmek istiyorlar da gelseler bile ben onları öldürürüm. Atma atmayacağım. Tamam, bu çocuğu da kestim. Ya bu çocuğu kestim değil mi? Kuleyi kestim.
Kımıl kımıl ne oluyor?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Orada bir tık hata yaptım. Ya yaptığım hata şuydu. Blitz'in beni çekeceğini bile bile minyonların önüne geçtim. Güzel. Kha'Zix'imiz oynadı ama. Oynayamamış. <laughs> Ya yine de çok worth ama. Mid'den iki tane kule açtık. Team fight'ı kazandık biz de. Fiora'yı burada kestik. Fiora'yı kesmemiz çok bir avantaj değil. Zaten çocuk milyon kere öldü. altı kere ölmüş. Onun dışında iyiyiz. Bu arada arkadaşlar Fiora'ya erken aşamada Cellad'ın çağrısı alın. Ben bu oyun önde olduğum için almadım. Ama Cellad'ın çağrısı mutlaka alın.
Arazimde gözü olmayan mı var? Hele şu beşini haklayalım, gerisine bakarız.
Şu anda bizim yapmamız gereken şey mid'den inhibitör alıp ve objektifleri oynamak. Şöyle bir gidelim. W'sunun olmadığını biliyorum. Sende nasıl kaldı? Blitz'e çekecek ama bir var. Mid'i ittirelim. Kuleye oynayacağız şu anda. Ya şu an çok güçlüyüz. Güçlü olduğumuz için de kesinlikle ve kesinlikle kuleye oynamanızı öneririm. Beni çekebiliyorsan çeksene ya. Tamam, adamlara giriyoruz.
Ama hepsini
Kuleyi ben tanklıyorum. Artık ben tanklamıyorum. Aa, sana vuracak kule, sana vuracak kule. Çok güzel. Atımızla da şurada binersek çok güzel olacak. Birazdan Amumu gelebilir buraya. Bak buradan çıkmamız lazım. İnhibitörü aldık.
Noxus lügatında imkansız diye bir kelime yok.
Bak inhibitörü aldık. Burada başka işimiz kalmadı. Çıkın arkadaşlar. Aynen öyle. Dinleyin beni. Kazandıracağım size. Rahat olun. Şimdi bizim yapmamız gereken şu şey şu. Solo'ya gideceğiz. Solo'yu hayasızca ittireceğiz abi. Bunun sebebi de bizim yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Biz gideceğiz soloya. Burada ittireceğiz. Adamları üzerimize çekeceğiz. Bizim adamlar da objektiflerde rahat edecek. Planımız bu. Eğer bizim adamlara giderlerse, bize gelmezlerse yine Word. Buradan kule alacağız. İmperi alacağız. Bak arkamızda adam var.
Gurur ol, bak görürsün. Şu sinsi hayınları kuspeye çevirince kuyruğunu kısıtıp gelecek.
Akali geldi, vınlıyoruz arkadaşlar. Oradan Q yetişmez ama. Bak mesela biz buraya geldik. Önümüze hem ormancı geldi hem üç kişi geldi. Bak şu an burada üç kişiler. Şu an bizim adamlar rahat rahat ejderini aldı.
Bak Scar, yemek ayağımıza geldi.
Baron çıktığında da bota gideceğiz. Bottan ittireceğiz. Ya bronzda bunu yapın arkadaşlar. Ya diğer taraflarda yapmayın. Ve sürekli bir gözünüz minimap'te olsun. Yani beş kişi birden gözükmüyorsa buradan gitmeye devam etmeyin. beş kişi birden üzerinize geliyorsa muhtemelen öleceksinizdir. Size geliyorlar.
Zekam sipsivri, yüreğim de mangal gibi ama bomboş kertenkelemin midesi.
İttiriyoruz. Şu an iki bin iki yüz altınımız var. dört kişi birden minimap'te görüyorum. Bir kişi de bana gelemez. Gelirse ölür çünkü. Şu an ben kuleyi açacağım mesela. Bu arada buradan kuleyi açarken şuraya totem bırakmayı unutmayın. Buradan birisi geldiğinde ona paralel bir şekilde çıkarsınız çünkü. Bu çok önemli bir detay. Bunu aldıktan sonra gideceğim adamın ormanını döneceğim.
Sırf aynı takımdayız diye onlara güvenmemiz şart değil.
Adam kendisi dönmüş. Adamı birazcık rahatsız edeceğim. Şuraya dönememesini sağlayacağım.
Hop.
Olabildiğince rakibi geri bırakacaksınız arkadaşlar bu oyunda. Muhtemelen kendi Gromp'unu aldı ama bir göz atacağım. Adamın üstünde mavisi vardı. Tamam, Gromp'unu almış. Sıkıntı yok.
Yok be, sadece mantar suyu içmeyince bir değişik oluyorum be.
Buradan devam edeceğiz.
Araya girmeyin lan. İki dayak atacağız şurada.
Öldük burada. Oho, ölmedik, ölmedik. Sıçra E Q yapacağım.
Şu an içime giren densizleri bitmeye sokalım.
Arkadaşlar Kled böyle sıkıntı bir çar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Düşük elodan bu şekilde çıkabilirsiniz. Size daha sonra bot, botu nasıl öne geçireceğinizi, midi nasıl öne geçireceğinizi anlatacağım. Burada bitti maç. Kuleyi de keselim. Arkadaşlar bir de cebimizde üç bin beş yüz altın var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum yapıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.